Adana Ovamızın bereketli topraklarında ilk turfanda hasatına bugün başladık. Şu an gördüğümüz üzere bu 50 dönüm tarlada buğday hasatı yapılıyor ve buradan burası kurak, tepelik, kumlu, engebeli olmasına rağmen hayatımızda ilk defa buradan çok güzel bir verim bekliyoruz. Yani şu an burada 600-650 kilogram arasında çiftçimiz verim beklemekte. Biçerciyle görüştük, o da verimin iyi olduğunu söyledi. Ve bundan sonra buradaki hasat yavaş yavaş ovaya doğru Mayıs'ın ortalarında kayacak. Bu sene ovanın tamamında başaklar çok büyük, verim iyi bekliyoruz. Adana'nın tamamında 1 milyon 330 bin dönüm alanda ekili alan var. Buğday üretiminin yaklaşık %4'ü Adana ilimizden karşılanmakta. Bu yıl buradan çiftçilerime çağrım. Sakın ürünlerinizi tüccara vermeyin. Ofis, lisanslı depolar Bütün çiftçimizin buğdayını alacak. Ben TMO Bölge Müdürü'yle görüştüm. Depolar boş. Buğdayını sakın ucuza vermesinler. Bugünkü çiftçimiz buğdayını çok ucuza vermiş ve ben kendisini ikna ettim. İleride fiyatlar açıklandığında buğdayını satmayın, lisans depolara dökün. Hükümetimiz tarafından açılacak fiyatı bekleyin. Biz Ziraat Odası olarak bu yıl ton başına verecek buğday fiyatının 15 bin lira, yani kilogram fiyatının 15 lira olmasını bekliyoruz. Prim desteğinin de enflasyon oranında artırılmasını istiyoruz. Buradaki kıraç bölgedeki çiftçimize de pozitif ayrımcılık yapılarak prim desteğinin iki katına çıkarılmasını bekliyoruz. Buğday ekim alanları şöyle, hükümetimiz tarafından verilen iyi destek olursa buğday fiyatları her geçen gün artacak. Geçen yıl ton başına 8250 lira verildi. Mazota %105 zam geldi. Biz bu yılda buğday fiyatının bir simidin tanesi 15 lira. Biz buğdayın da kilogram fiyatının 15 liranın altında olmamasını bekliyoruz. Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar tarafından geçenlerde buğdayın 1 kilogram maliyet fiyatı 10 lira 87 kuruş açıklandı. Ama bizim burada tarla kira fiyatları yüksek olduğu için bizim burada maliyet daha yüksek. Biz 15 lira fiyat verilirse çiftçimiz buradan para kazanacak. Eğer 15 liranın altında çiftçiye fiyat verilirse çiftçimiz sadece emeğinin karşılığını alacaktır buradan. Tamam, başaklar güzel ama.